Ve Elden Ring'le Bilal ustamızla beraber devam ediyoruz. Bize o rehberlik edecek, o yol gösterecek. Bir boss nasıl yok edilir en kibar haliyle onu gösterecek bize. Hadi bakalım, devam edelim. Hay YouTube. Beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar lütfen. Bakın dileniyorum artık.
<clears throat>
Beğeni dileniyorum, evet. Tamam, kalkıyorum. Kalk hadi.
Şimdi seninle birleşince ben de map'in açık olan kısımları da gitti. Niye öyle oldu?
Nasıl?
Neyse.
Dayı.
Hayat tadımı kaçırdı şu an. <clears throat> Buranın ne burası? East şey olması lazım aynen. Caelid. Yani Altus Dragon Barrel. Sen alabiliyor musun?
Aldım.
Ben de yine yüklenmedi, Allah kahretmesin.
Ben de yüklendi.
Ben burayı almıştım. Burası biraz sıkıntı da şu map'i bir alalım ya.
Caelid.
Buranın map'i Caelid'e mi bağlı? Oraya mı bağlı çok emin olamadım şu an.
O ne öyle?
Ben geçerken Golden Seed almayı unutma. Ağaç var.
Tamam.
Altan Spor hoş geldin.
Aa, Altan Aleykümselam, hoş geldin. Nasılsın? Hı. Aldım.
Köpek ölmeden map açamayacağım. Git lan buradan. Git. Ya köpek bir git şuradan.
Değil mi? Bence de ben olmasam Bilal yaşayamaz bu evrende.
Sen benim en büyük zorbam ya.
Oo, bayılırım. O zaman tarafı belli. <laughs> Ah be.
Yok ama beni savunur. <laughs>
Bir an çok heyecanlanmıştım.
O kadar da değil.
Ay dur. Bir şey yapayım. Restliyim. Bir an heyecanlanmıştım.
Ulan da artı var.
Ha, artı basayım.
Sen öldürünce oyunun dengeleri çok değişiyor. Şuradaki mob ışınlandı mesela yok oldu. Geri geldi.
Ya işte benim etkim böyle ya. Böyle bir...
Evet, etkinden değil, oyunu sen kurduğun için.
Ya. Abi evet falan da ya. Oo.
Yo, niye diyeceğim ben?
Allah Allah.
Hadi şu an burası için fazla güçlü biraz bu arada.
Ha tamam süper. <laughs> Bir yerde güçlü olalım.
Tek atabiliriz her şey. Silah falan bayağı güçlü. 2 yiyor her şey. Gideceğimiz şey tabii ki boss.
Bayılırım.
Grace'i de açalım gelmişken.
Birisi ok mu atıyor?
Yok. Senin açmana gerek yok.
Ha.
Ben açıyorum yeter.
Tamam.
Şurada bir boss'umuz var. Buna gelmedik ama bunu da keselim gelmişken. Tibia Mariner var burada.
Nerede o?
Niye boss barı çıkmadı bunun? Boss barı çıkmadı. İlginç.
Çıktı bende.
Ben de çıkmadı. Lux Ruins miydi? Şuraya da bir girelim.
Oyun ne kadar bug'da acaba şu an?
Ben niye gir? Ha, Stone Source istiyorum burası. Tamam, açıyorum ben burayı. Benim olduğum yere gel.
Seni arıyorum.
Sağına bak.
Hello.
Oo, ışınlanma ışınlandım lan.
Nasıl yani?
Vallahi ışınlandım.
Aa, saçmalama. Hey saçmalama, öyle bir şey yok.
Ne?
Hey.
<laughs> Evet hocam.
Aferin bak öğrenmişsin.
<laughs>
Green Turtle Talisman iyidir. Bunu şu an takabiliriz. Stamina yeniliyor. Fire yerine. Yok. Evet, dodge atamıyorum şu bildirim yüzünden. Evet, çok iyi.
Aa!
Öldün değil mi? <laughs> Tamam, inmesen buraya. Buraya Stone Swords Key'imiz yokmuş zaten.
Höst.
Haydi.
Tabii.
Ha, oturdun mu ateşe?
Oturdum. Level up yapamıyorum.
Evet, buradaki düşman kayboldu da.
Geldim geldim. Havaya kılıç savurmaca. Oy oy. Güzel. Ay öttürdü öttürdü.
Hepsini aynı anda uyandırma ama hepsini.
Oy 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 oy. Biraz patlamış olayım, biraz patlamış olayım. Azıcık oy.
Arkadan alevli ok gelince biraz tadımız kaçtı.
Öldün mü?
Yok ben ölmedim. Sen ölüyorsun.
Bu içtim ama. Yetmemiş sanırım. Farkında değilim.
Bir canın vardı sen.
Çat çat.
Duvarlara yanaş, duvarlarda sarı itemlar var. Maden ya burası. Sarı itemlar smithing stone oluyor.
Hı hı.
Gel daha önce aşağı yere. Oraya gitsin neyse. Arkada mısın önde misin? Map'te tam göremiyorum.
Ben de seni tam göremiyorum. Ne taraftan gitmişsen gördüm seni. Seçim aldım.
KS'mizi atalım. Bura nereye gidiyordu? KS'mizi atalım. Bura nereye gidiyordu? Onu çok hatırlayamadım.
Burada biz şimdi boss'a gidiyoruz değil mi?
Hı hı.
Bu boss mu?
Yok bu boss değil. Ya bu iğrenç bir şey dövüşmesi ya. Çok az canı gidiyor baksana.
Neden ne lazım ki ona?
Canı fazla.
Bana döndü.
Vur vur vur. Şey düştü. Vur vur vur. Hiç durma vur. Güzel. İtemleri topla buradaki. Bir sürü item var orada da.
Ha şu sarı şeyler.
Her şeyi topla her şey. Gördüğün her şey. Sarı şeyler taş oluyor genelde.
Tamam.
Aldıysan oradaki her şeyi gidelim.
Hı hı.
Ayıp mı ettim ben ya?
Ne oldu ya, ne ayıbı?
Ayıp değil kızım kayıp.
Ha. Ayıp ne?
Ayıp mı?
Ayıp mı? Ne ayıp? Öttürme onu, öttürme onu.
Topla topla, tüm itemları topla. Ya güçlüyüz yani. Dungeon'ı temizleyip gitmek daha kolay şu an kaçmaktansa.
Tamam.
Boss odasına gelmiş olmamız lazım. Böyle bir yerdeydi. Şu olması lazım. Aynen, burası boss odası. Bir dakika.
Şey var mı?
Bunların hepsinde şey oluyor zaten. Buraya girmeden bir şuraya bir bakalım. Şunu da alalım. Heh, Grace var bak burada, gördün mü?
Hı, aynen onu diyordum ben de. Sen anladın ama beni.
Anladım anladım. Çok emin olamadım. Bakayım içeri. Tamam, burada boss.
Bedenim hazır.
Flame Drake'i taktık. Tamam, hazırız.
O ne?
Ateş şeyi lazım diye bu yüzden dedim.
Ay, ezip geçen biri bu.
Üzerine koşacak sürekli. Bak çok hareket yok bunun. Arkasına da alev bırakıyor.
Ay, yandım yandım yandım. Bunu nasıl vuracağız ya?
Bir kanser bir boss. Geçerken 2-3 vuracaksın sürekli.
Aa, potum kalmamış. Öldüm.
Sen rest atmadın mı?
Rest attım ya. Attım.
10 tane pot basamazsın. Pek mümkün değil.
Evet.
Daha savaş yeni başladı. Atmamışsın. Grace'i açmışsın sadece. Hop, çok kötü oynadık. Göt kodları dolaşımına hiç uğraşasım gelmiyor da. Bir dur be adam, bir dur be adam. <laughs> Çok kanser ya.
A-Train ya, A-Train.
Bu o kadar yavaş değil ya.
Ama ezip geçiyor sürekli, evet.
Dur hallederiz onu şimdi.
Ben gitmiş hemen yayından ya. Köylü bu çocuk ya. Ben niye FPS drop yiyorum, ilginç.
Ben de yiyorum. Olur öyle. Hadi beyler önden hadi.
Hadi gidelim. Hadi hadi hadi. Kalk lan kalk. Büyüğün geldi.
Hey. Hep şu hatayı yapıyorum ya.
İşte götünü takip ettiğin zaman damage yeme şansın çok az aslında.
Bak benim potum yine yenilenmemiş. Ne alaka ya? Doğduğum gibi yenilenmiyor mu bu pot?
Yenileniyor.
Niye yenilenmemiş bende? Bak falan mı var anlamıyorum şu an.
Sen doğunca ne dikkat etmiyorsun sen ona?
Öleceğim, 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 öleceğim.
Görmedim var ya sana yapınca.
Bu attı tokat valla.
Vallahi çaktı topladı.
Dur ona doğduğum gibi tekrar bakacağım.
<chuckles> Ama bir götüyle vurmadı değil.
Valla kuyruğunu var ya.
Şimdi görmedim değil onu.
Valla koca götüyle vurdu ya bana, sinirim bozuldu. Hay ya. Öyle hadi ya, zıngırdama.
<chuckles> Yanıyorsun. Fuat abi yanıyor.
Hadi öl hadi, öldün hadi ya. Heh, yat aşağı.
Hah, ben de olabilir miyim? <chuckles> Drama queen ya.
Almadan çıkmış mıyız? Ha, şurada mı? Hı, çok iyi. Güzel.
Hı.
Şimdi şuradan devam edeceğiz.
Bak yine aldım.
Hı, ben göremedim seni var ya.
<laughs> Geliyorum. Hatta dedim ki niye dönüyor?
Ona da
Gene bir şey mi var bilmediğim?
göremedim valla onu. Yok yok.
Hı.
Hop ver bakayım şunu. Ya bu Ruin'deki şeyi bulamadık değil mi biz geçen? Bak onu hatırladım şimdi. Ne olduğunu da hatırlamıyorum.
Buradakini bulduk. Bir şey dedin. Bulduk onu. Aşağı indik.
Doğru doğru.
Hı.
Ben sıkıştım. Geri dönelim.
Ben hatırlıyorum ya.
Ben yaşlı, yaşlı adamım ben ya.
Ben ihtiyar seni.
Hiç dalaşma hiç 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 hiç.
Gerçekten bu eşeği sürmek çok keyifli ya.
Torrent iyi ya. Souls oynanan diğer hiçbirinde yok da. Takip edebiliyor musun beni? Heh.
Tabii ki.
Şimdi ufak sıkıntılı bir yere geldik. Şunları bir indirelim. Aşağıdaki abi bir tık sıkıntılı, şişman olan.
Tamam.
Aşağı düşürebilir miyim diye denedim de.
Burak boşa, full boşa salladım ve onu gördün değil mi?
<laughs> Ha, sen beni görmedin iyi.
Allah'ım ya. Tamam, ben kendi eşekliğimle uğraşıyordum.
İyi sen
Öldün mü?
iyi.
Ha, ölmüş.
Yok canım. Ben aşağı düştüm.
<laughs>
Bunu düşüreyim dedim. Kendim düştüm aşağı. Nasıl kaçıyor?
Oy oy.
Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor?
Tamam. Oy, ay kaçmam. Ay ay.
Hop bas.
Bot basıyor. Ay.
Bak onda da kanama var, dikkat et.
Abla sen nereden çıktın? Abla
O yoktu lan arada. O nereden geldi?
bunları halletmemiş. Oy bana niye vuruyorsun? Bilal'e vursana.
Ne kadar kaba.
Ablacığım, ablacığım. Ya neden ben? Hı. Ah, üstüne.
Yüzüme oturuyordu az daha.
<laughs>
Vallahi az daha yüzüme oturuyordu. Pot basacağım. Boss gibi mübarek ya.
Gerçekten ya.
Çok canavar. Oy öldüm ben. Bir cana kaldı. Helal helal.
Tamam bir şey yok, hallettim. Ha, ben olmasam.
Çok canavar ya.
Aha, aha.
Bunun rünü gelmedi değil mi bana şimdi? Level'da atlayamadık en son, gitti boşa. Tatsız.
Nasıl sana ürünü gelmedi ya?
Sen öldükten sonra öldü.
Hı, tamam. Bu ağacın orada da bir şey var bak. Bakalım.
Alalım onu da. Öldürmemize gerek yoktu da. Öldürelim de.
Olsun, iyi oldu. Biraz level kasılmış oldu, değil mi?
Ben kaybettim tam tersine.
Oo, bura ne böyle?
Neyse uyarmayacağım, chatten kızıyorlar sonra. Oyna.
Tamam. Bir şey olacak burası sanki.
Solda sandalyeli dayıdan item almayı unutma. Aldın mı?
Hayır.
Evet. Bak arkanda sandalyeli dayı var. Hemen sağında, hemen sağında.
Görmedim onu.
Al onu gidelim.
<gasps>
<chuckles>
<laughs> Düşeceğim sandım.
Hadi gidelim.
Ne oluyor burada?
Yürü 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 yürü. Durma yürü durma.
Tamam, tamam.
Oo, harika harika. Bu bizim fightlaşacağımız adam mı?
Ya, gerek yok da keselim hadi gel.
İşi çıkmış Furkan'ın.
Ha, zıngırdıyor ya.
Bahanesi bu.
Bana anca zıngırdar ya.
Aa, düştü.
Vuramıyorum ripostu. Yüzü aşağıda kaldığı için.
Kolaydın.
5 tane ok için miydi gerçekten? Şimdi birazdan karşımıza bir ejderha çıkacak. Savaşmıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Büyük bir ejderha bayağı. Borealis olması lazım isminin. Savaşmıyoruz onunla. Item var mıydı şurada ya? Yok. No item. Yokmuş. Düz yolumuzdan devam edelim.
Kuyruğu sıkıştırdı ejderi görünce demiş.
<clears throat> Ya Furkan abim ne anlatıyorsun sen ya?
Daha boss'la karşılaşmadan seni biraz kışkırtmak istiyor anlaşılan.
Furkan'ın kışkırtmasına gelmem ben ya. Dostum bu senin oynadığın iki boyutlu çöp Souls-like'lara benzemez hadi. Hadi abi.
<gasps> Şeyden mi bahsediyorsun sen?
İndi canavarı seni.
Hollow Knight'tan falan mı bahsediyorsun?
İndi canavarı Furkan ya.
He, tamam.
Adam git tuzların dökülmüş. Git tuzlarını topla. Hadi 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 hadi.
Gece hoş geldiniz efendim. Geç geldin. Bir tık daha erken gelseydin çok eğlenceli bir oyun daha oynuyorduk. Onu da görmüş olurdun.
Millete hesap soruyor ya.
Aa, geceye hesap sorarım ben. O benim bayağıdır takipçim. YouTube'da da her yerde de. Sen niye buralara geçiyorsun? Ben de buradan geçmek zorundaymışım gibi hissettim.
Sen yavru ördek gibisin şu an ya.
Ben <laughs> fıt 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 arkadan.
Ya dostum senin bir kere bitirdiğin Sekiro'yu ben %100 9 kere bitirdim hani. Onu mu tartışacağız şimdi Furkancığım?
Ben kavga ediyorsunuz şu an.
<laughs>
<laughs> Of ya.
Yani bazı bossları gözüm kapalı geçerim oyunda ya.
Bir dahaki sefere. Nightmares'i bitirdik çünkü. Daha nice güzellerine gelirsin artık.
Çok yakınımda dur, birazdan beni kaybedeceksin, bulamayacaksın.
Evet, bulamayacağım bu arada, doğru. Çok hızlı gidiyorsun çünkü.
Bu yüzden diyorum bak. Bulamama sebebini göreceksin şimdi.
Oh my god. Ha, senin peşine takılsın o. Ay ay. Ay ay.
İkimiz aynı değiliz Furkan, ikimiz aynı değiliz.
Ay. Ay ay, vurma. Vurma. Sen vurma. Vurma sen.
Burayı ne güzel bırakıp gidiyorum ya. Bayılıyorum bu huyuma ya.
Ya adam dur be adam.
İkimiz de ölmeyelim işte, sen öl.
Ay inanılmaz ya.
Gel bak, gideceğimiz yeri açtım ben, gel.
Ya benim geri dönmem lazım. Bir sürü ürünüm var arkada.
Beni mi bekliyorsun sandığa basmak için? <laughs>
Evet, seni bekliyordum. Kaydı da başlattım. Şimdi kamera gelecek canım YouTube'um. Hadi bakalım. Hı,
Çıkma range'inden.
tamam, çıkmadım.
Ve dünyanı bana aç buraya gidince.
Tamam. Oha, yutkunma seslerim geliyor. Yok artık. Hı. Oo. Alayım mı?
Değil bir dahaki küfürümde time out'larım.
Tamam.
Devam. Geldik zaten boss'a. Niye Stake of Marika işareti çıkmadı? Bir dakika, bu beni biraz gerdi. Olması lazım Stake of Marika.
Burada mı boss?
Aha.
Geride bir yerde mi acaba?
Hep geçeriz ya. Bir tık zorlayıcı bir düşman. Ama can az bir şey. En sevmediğim düşmanlardan biridir.
Oh! Oh my god. Oh my god. Sen nesin? Akrep artı boğa artı
Köpek.
köpek. Neden hızlanmıyor?
Hop, ben bir pot basacağım. Çok sıkıştık, çok sıkıştık. Pot bas, şımarmayalım.
Öldü.
Ne dersin? Bu kadar.
O kadar. Hı hı.
Return to entrance yapıyoruz şimdi.
Evet, ben de çok iyi.
Green Turtle talisman takabilirsin onun yerine.
Neyin yerine?
Flame Drake'in yerine. Falan Kübra'nın kafayı ezer işte. <laughs> Furkan dostum ya.
Kalis artık çok zorbalanmaya başladım senin tarafından da. Neyse ki bünyem bu konuda çok alışık, biliyor musun?
Çok eğittim ben ya Kübra'yı.
Tamam ki hocam, iyi uykular sana.
Hadi giriyoruz.
Hadi gir. Tabii önce Bilal'in gitmesi lazım ki ben de şey olsun.
Ok atmıyor musun sen gelmeden?
Bak atacak şimdi.
Evet. Buglamak lazım. Bana at. Tamam. Sen de at.
Ben de kayboldu şu an kendisi.
Tamam, bug'ı yaptık. Devam edebiliriz.
Öyle bir ölümüne koşmuşum ki. Yolun yarısı fazladan koşmuşum.
Yapmamışız, ilginç. Olmuş olması lazım.
Nasıl ya?
İki kişiye çalışmıyor mu? Neyse, sıkıntı değil. Spoiler.
Ay oka doğru atlama challenge.
Allah kahretmesin. Hadi oğlum bırak artık şu oku ya. Aha, bana atacaksın değil mi onları? Bırak lan artık okları.
Oy. Allah Allah. Uzaklaşıp öyle pot basmam lazım benim.
Öldün mü sen? Oy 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 oy, komboladı. Sal kanka ya. Allah kahretmesin. Vallahi ağrıdı ya.
Neyse Bilal ölüyorsa ben de ölebilirim gayet bu oyunlarda.
Kız vurmuyor. Değil mi? %80 canını ben götürdükten sonra.
Ne?
Ne mi? Öldüm lan dedim.
Dead of Marika diyorum değil mi bunda?
Hı hı.
Ne? Her işi yap sonra öl.
Her işi yap.
İyi değil de.
Konuşacaklar.
Bence işe yaramıyor bu ok ya. Tamam.
Mod da işe yaramıyor ya. Aa, bu şeylerle dövüşüyor hala. Eyo.
Nasıl onlarla dövüşüyor hala ya?
Modun bug'larından biri ya. Hop ben kötü oynadım ya. Kübra ata bin.
Bindim.
Yanıma gel. Ben koş dediğimde koş. Koş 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 koş. Tamam. Bu kadar bunu dojlaması. Vur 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 vur. Öldü öldü, vur vur.
<clears throat> Çok uzaktayım.
Staminam bitti. Bu kadar. Helal helal helal. Çok ne kadar rün geldi görüyor musun? <laughs>
Gördüm.
Helal bu arada.
Ah, rünlerim.
Şimdi
Düşen rünlerim.
merak et. Merak etme, sakin ol. Sakin ol. <laughs> Radan'ın eşeği.
Aa, ben girdim sinematiğe.
Yok, ikimiz de kendimiz görünüyoruz.
Ha.
Şimdi hikaye olarak Radahn yıldızları tutan kişiydi. Radahn öldüğü için artık yıldızlar yerinde değil.
Burada gördüğün gibi bir krater düştü gökyüzünden.
Hı hı.
Artık haritanın bir yeri delindi.
Hmm.
Yani yer altına gidebiliyoruz artık.
Teşekkür ederim Corvus. Harikasın. Hep böyle arkamdasın hep. Şimdi çok rahat.
İkimiz de bir oyunu kapatıp açalım. Hatta istiyorsan bir sakız molası verelim.
Tamam, öyle yapalım ve
Kaydı da burada durduralım.
benim şey olmuyor. Tamam, burada YouTube'la burada görüşelim.
Alt F4 çek yavrum.
Biz ayarını çekelim. Bu mod bedava ve hani tek elimizdeki olan mod olduğu için beraber oynayabileceğimiz böyle sıkıntılar yaşanıyor. Ben editlemiş olurum zaten. Sizi yormuyorum YouTube. O zaman öpüyorum sizi ve kendinize çok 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 cici bakın.